Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni elime ulaşan iPhone 15 Pro Max tanıtımını yapacağım ve kutu açılımını yapacağız burada. Bunu 21 Eylül akşamı verdim ve şu anda yeni elime geçti. Ben hemen, hemen de tanıtımını yapmak istedim. Şimdi kutu açılımını yapalım. Buradan açıyoruz şimdi. Buradan da açalım. Ve beklenen telefon işte burada. Zaten içinden telefon çıkıyor ve bir tane de kablo çıkıyor. Başka da hiçbir şey yok içinden çıkan. Evet, telefonumuzu da açalım. Ve artık komple bir açılışını yapalım. Biraz özelliklerinden de bahsedeceğim. Burada notlarıma da bakıyorum. Evet arkadaşlar, bunun iPhone 15 Pro Max'in ağırlığı 221 grammış arkadaşlar. Uzunluk 159.9 mm, genişlik 76.7 metre ve derinliği de, yani şuranın boyutu da arkadaşlar 8.25 milimetreymiş. 6.7 inç bir ekrana sahip ve Super Retina XDR ekran özelliği var. OLED ekranı var. 460 ppi yoğunlukta 2796'ya 1290 pikselde çözünürlüğü mevcut. Bildiğiniz gibi dinamik Island mevcut. 120 Hz'e kadar yenileme hızına sahip. Hemen kurulumuna başlıyorum. Türkçe, Türkiye, dili ayarlıyoruz. Metin ve burada simge büyüklüğü için orta, saptanmış ve büyük var. Hangisini yapalım? Ortaya getiriyoruz. Bu kızımın telefonu olduğu için arada ona da soruyorum. Sürdür diyorum.
Evet. İnternet bağlantımız şifremizi girdik. Şimdi güncelleme çıktı. Bir yazılım güncelleme yapacağız. Kabul ediyoruz. Bu yazılım güncelleme de yaptıktan sonra bakalım ne kadar sürecek. Ona göre tekrar dönüş yapacağız. Evet, bu arada güncelleme yaparken ben diğer özelliklerinden de bahsedeyim. 2 milyona 1 kontrast oranı var. Bunda maksimum açık havada 2000 nite kadar parlaklık verebiliyor. Suya sıçramalara, toza dayanıklı IP68 sertifikası mevcut. İşlemcisi hepinizin bildiği gibi A17 Pro işlemcisi mevcut. Kamera sistemine gelirsek arkadaşlar 48 megapiksel ana kamera, 24 mm f1.78 diyaframı mevcut. %100 fokus stabilizasyonu özelliği var. 12 megapiksel ultra geniş kamerası var. 13 mm'ye sahip f2.2 diyaframa sahip kamerası. Yine %100 fokus piksel özelliği mevcut. Telefoto 12 megapiksel 2 kat yakınlaştırma ve 48 mm f1.78 diyaframı var. Yine bir 12 megapiksel 5 kat telefoto özelliği 120 mm f2.8 diyaframa sahip. Bu da 3D sensör bazlı optik görüntü stabilizasyonu ve otomatik netlemeye sahip bir kamera. 5 kat optik yakınlaştırma, 2 kat optik uzaklaştırma, 10 kat optik zoom aralığı ve 25 kata kadar da dijital zoom özelliği var. Bu şekilde özellikleri mevcut. Video kaydı olarak saniyede 60 kare 4K video kaydı yapabiliyor. Bu arka kameradan bahsediyorum. Ağır çekim, hızlı çekim modları mevcut. Ben fazla da bu özelliklere girmek istemiyorum. Zaten birçok kişi bu özellikleri size anlatıyor. Zaten YouTube'da mevcut bunlar. Bunları bu yüklemeleri yaptıktan sonra arkadaşlar bir fotoğraf, video kaydı yapacağım. Onlara da bakacağız ve ayrıca birkaç oyun yükleyip oyun testlerini de bir kontrol etmek istiyorum. Yazılım güncellemeye devam ediyor. Bakalım neler olacak. Tabi herkesin bildiği gibi yeni iPhone'larda artık şurada gördüğünüz gibi USB-C girişi geldi.
Kablosu da örgü bir kablo. Burada ona da bakarız. Bu içinden şarj aleti çıkmaması çok saçma. Çevreci ayaklarına şarj aleti koymuyoruz diyorlar. Fakat ayrıca satabiliyorlar. Ben aldım bir tane. Maalesef 20 watt özellikli bir şarj aleti aldım. Onu da 619 liraya aldım. Bu telefonda 77.000 lira fiyatı var. Şu anda güncelleme yapıyor. Parmak izini oldukça belli ediyor. Şimdi birazdan zaten buna bir şeffaf kılıf ve ekran koruyucu cam da aldım. Birazdan onları da kızım takar artık. Evet. Devam edelim. Sürdür. Evet, şimdi <coughs> bu aktarımını yapıyoruz. Elle kimlik doğruluğu diyelim. Eski telefondan yeni telefona bütün bilgileri aktaracağız şimdi. Parola gireceğiz. Parolamızı girdik. Sürdür diyoruz. Daha sonra ayarlayalım bunu. Sürdür. Yüz tanımayı daha sonra kızım kendi ayarlar. Kabul et. Dokunalım.
Evet, şimdi bir Asphalt 9 bakalım. Gayet güzel. Bir de Call of Duty deneyelim.
We lost the lead.
Maksimum. Ultra.
Targets in sight. Close. Fight harder.
Changing mag. Reloading.
Enemy down. Contact with enemy. Enemy contact! Target down! I got shot. Targets in sight. Enemy in sight. Targets in sight. Enemy in sight! Enemy in sight. Enemy down.
Arkadaşlar bu da böyle. Gayet akıcı, gayet güzel oynanabiliyor. Birkaç resim çekeceğiz. Daha sonra bakalım onlardaki durumlar nasıl. Sizinle birlikte olacağım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.